İnanamıyorum buraya.
Fight, I'll fight. It doesn't matter.
E, dolayısıyla isimli bir sayıklama ilişkisine dair e,
Evet, merhaba. İki tane çıt çıtlı dosyam var. Bu çok tatlı. Bunun içinde böyle gereksiz kağıtlar vardı. Bunu çıkarttım. Bir de şöyle geçen sene almıştım. Şöyle fermuarlı bir poşet dosya var. Bu da benim yani bir türlü kesip biçip düzenleyemediğim, gördüğünüz üzere böyle kağıtlarla dolu. Ben bunları şöyle kalemliğimizden makasımızı çıkartacağım. Keseceğim, biçeceğim. Küçük kesmeye üşenmediklerimi küçük kesip onları kutulara koymayı planlıyorum. Büyük olan görselleri de fermuarlı dosya ve bu çıt çıtlı dosyaya koymayı düşünüyorum. Ki bunun içinden artık bu çirkin görüntüsü gitsin. İçindekilere beraber bakalım. Sonra da ben bunu yapayım kendim. Bir yandan da video açarım. Şöyle bir mesela oyuncak hikayesinin sticker'ı. Bunları kullanmıyorum da. Ha, öncesinde şeye koymuşum bu arada. Şu dosyaları çok severim ben, bu yandan takılan şeffaf dosyaları. Şöyle bir boyama kitabının sticker'ı. Ya bunlar biraz da çirkin geliyor. O yüzden de kullanmıyorum büyük ihtimalle. Ve kesip alabilirim görsellerin arkasına. Bunları kenardan, sağından, solundan her yerine almışım. Şöyle bir mektup ve zarf. Bunu da ayırayım buradan. Mesela işte Avrupa Yakası'nı izlediğim bir dönem çıkartmışım ama eklememişim. Bunlar hani Yuzu'nun, bunlar Genç Timaş'ın takvimleri. Şu babamın çocukluğundan kalma Milliyet çocuğun içindeki Sefiller bölümünden bir kağıt. Bunu da kullanmıştım bir şeyde.
Böyle şeyler çıkartıp bunları böyle ajandaların arkasına, işte Kindle süslerken arkasına böyle koyuyorum. Bakın böyle çıkartıp. Bunları ortadan ikiye keser koyarım. Şu kitabı çok merak ediyorum. Çünkü bu sevdiğim bir çocuk kitabı var. Ee, onun yazarının kitabı daha bir tık daha büyük çocuklar için yazılmış. Bir ara onu alacağım unutmazsam. <laughs> Şunlar eskiden odamda benim dolabıma asılıydı. Bu kitap benim en sevdiğim kitaplardan biri. E, burada Kava Kafe'deydik. O zamanlar film falan almışız. Bu Elif'in filmiydi. Yani bayağıdır film almıyorum. Ah be. Makinamı kullanmayı özledim. Ve içinde sanırım e, film var ve kim bilir ne halde. Bu ne? Ha, bu Duyguci'nin şöyle bir poşeti. Bunu atayım artık. Bakın. Şu dönemi hatırladınız mı? Zoe'ler. İşte şunları da yapıştırırım diye atmıyorum. Yani yemin ediyorum çöpçülük. Okumadım ya. Merak ediyordum. Damla'nın içeriklerini seviyorum. Yani son zamanlarda çok denk gelmiyorum ama bir dönem çok denk geliyordum. Öyle kitabını almıştım. Ama okumadım. Onun içine koyayım kitabının. Parçık, pinçik. Bunlar böyle çok ucuz e, boyama kitapları oluyor ya. Onların içindeki stickerlardı. Böyle kullanırım diye boyama kitaplarını almıştım. Boyama kitaplarını kuzenlerime verdim. Çok tatlı ışıklar, bir, ışıkların birbiriyle uyumu falan çok hoş bunda. Ben Team Jess değilim. Sadece ufak bir era Jess'i seviyorum. Ama var, var, o da var. <laughs> En sevdiğim.
Smallest one here. This is my sketchbook. I just started this one, so there are not. They look so cute on my sketchbook. Um, for drawing. And then I also like to print out pictures.
Kesim işleri bitti. Yani kendime gurur duyuyorum. Boynum biraz ağrıdı. <laughs> Onları minik minik keserken bir üç videoluk bir süreçti. Şimdi bir kahveyi hak ettim. Kahve yapıyorum kendime. Ondan sonra bu kestiğim şeyleri küçük kutulara koymaya çalışacağım. Aslında keşke böyle şeffaf e, kilitli poşetlerim olsaydı. Onlara koyardım, daha düzenli görünürdü diye düşünüyorum. Ama olsun, bunu kesmek bile bana çok iyi geldi. Bugün cuma bu arada ve ben video editlemedim. Yarın video atmam gerekiyor normalde. Umuyorum bugün editte yaparım. Ve çok iyi hissederim sonra. Bakın, aşk merdivenimiz nerede? Babam onu oraya koysak nasıl olur dedi ve ben de onu oraya koydum. Güzel oldu <laughs> bence. Filtre kahve demleyelim. Yüzüm aşırı renksiz duruyor.
Şöyle bir kutum var. Az önce temizledim. Yani şu kısmındaki şeyleri söktüm. Sildim. Şu kısımlarına böyle bir şeyler yapıştırıp bir çanta aynası haline getirmek istiyorum. Şurayı kapatıp filan. Gerçi bu çıkar mı acaba? Neyse, etiketlemeyi düşünüyorum orayı da.
Az önce ajandamı doldurdum. Yani bugünün özetini bir geçtim ajandaya. Şöyle masayı topladıkça insan böyle farklı şeyler yapmak istiyor. Ve sıra bu kutuya geldi. Bu kutu tam olarak şurada duruyordu. Ve üstünde de kalemlik vardı. Pek de bir zararı yoktu bana. <laughs> Ama dedim ki neden şöyle bir şey yapmayayım? Öncelikle bu çok çabuk, bu English Home'un bir kutusu. Ve yine makyaj kutusu olarak geçiyordu herhalde, hatırlamıyorum. Ve yani fiyatına göre aşırı dandik bir şey çıktı. Çok çabuk e, çatladı gördüğünüz üzere. Böyle hatta tabanı falan da. Ben de hani şu tabanındaki şunları görmek istemiyorum, çizikleri. O yüzden iki tane şöyle e, sticker zamanı çıkarttığım bu iki kağıdı koydum. Ve bence çok güzel oldu. İçinden de bunun şöyle postitler e, çıkmıştı. Ama şunları unutmuşum. Ben bir ara şöyle şey yapıyordum. Evet, saat bir kırk bir arkadaşlar. Ben buna ne koymak istiyorum biliyor musunuz? Bu arada sildim ama şunlar geçmiyor. Herhalde makyaj kutusu olarak kullanırken onlara birazcık fondöten falan bulaşmıştı. Şunu çıkartamadım. Belki bunun dışında sonra... Yok ya, dışına uğraşmam büyük ihtimalle. <laughs> Anlatır, anlatırken vazgeçtim. Bu kutuyu hazır ım, tekrardan sonbaharın gelmesiyle ajanda erama geri dönmüşken sticker kutusu yapmak istiyorum. Ben çok fazla e, çıktı almıştım. Hem kitap e, journalı yaptığım için hem ajandamda görsel kullandığım için ve birkaç dükkandan da sticker almıştım. Mesela onları bile kullanmadım. Yani bu yılın başı gerçekten nasıl bir yıldı ben <laughs> anlamadım. Ama şu an ne yapıyoruz? Oflamıyoruz, puflamıyoruz. Daha Eylül ayındayız. Bu yılın bitmesine çok var. Ee, güzel güzel ajandamızı kullanıyoruz. Stickerlarımı, elde kalan hani hem kestiklerimi hem de aldıklarımı neden bunu birleştirmiyorum diye düşündüm. Şimdi şurada duruyor benim stickerlarım. Şu kutunun içinde aslında onu almak da çok güzel. Onu da geçen gün düzenlemiştim. Onu alıp böyle içinden karıştırmak da güzel ama hani bu kutunun içinde sığanlar, tek stickerları buna koymak daha güzel olur diye düşündüm. Hoppa. Şunlar çok yani ta iki sene önceki fuardan. Buraya böyle teklemeleri koyayım. Hem bu tabak ortadan kalksın. Bunları artık on dört Şubat zamanı <laughs> kullanırım diyormuş. Bunları bir alt kata koymak istiyorum. Şimdi kış olduğu için. <gasps> Of, sığmadı. Kenarını keseyim bunların. Şu sığsın. O da boydan sığmayacak. Hayallerim çöp oldu.
Bundan araması daha kolay olur. Bu kutu da biraz daha dar olduğu için. Bakın ne kadar güzel. Kesince bir sürü sticker çıkıyor. Koyalım. Burada bir kart çıktı. Kumsileri şöyle koyayım. Bir tane şey kalmış şurada. Şimdilik dursun. Biraz şöyle bir yapay ışıkla bakın <laughs> tekrar. Bunları da kesip biçip bunun içine yerleştiririm ama bence güzel oldu. İçime sindi yani. Masada da güzel durur.